Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu 2-6 destesiyle oynayacağız. Neredeyse 2-6 ben oynamayalı yani bir yıl falan olmuştur tahminimce. Bayağıdır videoda çekmiyordum. Yorumlarda da görüyordum abi 2-6 oynar mısın falan filan diye. En azından oynayalım, sizin de isteğiniz yerine gelsin. Şöyle direkt başlıyorum. Zaten 2-6'da çok yetenekli olduğumu düşünüyorum. Evet, güzel. Güzel başladı. Balıkçı yani güzel. Rakipte de çalışmıyor olması çok güzel bir detay. Tamam, o topu görür değil mi? Her türlü görüyor. Görmüyor. Görecek gibi değil. Tamam, gördü. Tamam, hiç hasar almadık. İkinci bir hatamızı yapıp şöyle emojimizi atalım. Biraz kışkırtalım lavuğu. Evet. Balıkçısı da yok şu an. <laughs> Evet. <clears throat> Elit Barbarı henüz döndü mü? Dönmüş olabilir. Ya direkt alev topu gömelim. Ne uğraşıyoruz değil mi? Oy, alev topunun güzelliğine bak. Kale hala domuzla uğraşıyor. Yalnız hiç hoş olmadı orası. Tamam. Hadi. Bir tanesinden hasar yemeyelim ne olur. Heh. Tüm var ya mesela o iskeletlerden gelip bir tane vursa o an böyle moralim yerle bir olabiliyor arkadaşlar. Sanki böyle kaybedecekmiş kafasına giriyorum. İşte bu da anksiyete herhalde var bende demek ki yani. Böyle geri zekalılıklar genelde orada oluyor. Balıkçıya vurdurmayacağız tabii ki. Rahat olun. Balıkçı gibi bir geri zekalı kart kalemize hasar vuramaz. Şimdi Elit Barbar gelmek üzeredir. Kuralım topumuzu. Elit Barbar geleceğini düşünüyorum. Tamam, düşünmemeliymişiz. Ulan öldürdü. Tamam, iskelet ordusu gelir mi? Gelmedi. Lanet olsun. Tamam, binici gene vuruyor bu arada. Güzel ya. Tamam, şöyle yapalım. Direkt iskelet ordusunun ölmesi önemli şu an benim için orada. Tamam, çok güzel. Tamam, gel böyle. Her türlü savunduk oradan. Hasar bile yemeyeceğiz herhalde. Yedik, lanet olsun. İskeletten hasar yedik. Ama daha çok hasar verdik. Hiçbir sıkıntı yok. İskelet ordusu şu an döndü onda. Bak şimdi lavuğu birazdan... Yok, dönmedi lan iskelet ordusu henüz. Tamam. İskeletleri bilerek, evrimli iskeletleri bilerek bekletiyorum. Çünkü onları ortadan atmak çok zevkli oluyor. 3 taca falan gidiyoruz yani. O yüzden kullanacağım. Balıkçı bende olsa çekmezsin. Aynen. Neyse, iyi bir kart olmadığını biliyorum seni. Şimdi kanıtlayacağım hatta bunu. İskeletleri de öldüreceğiz orada. Arkadan çıkalım. Hiçbir şey yapamazsın oğlum. Çok boş deneme yapıyorsun ya. Tamam, şöyle yapalım. Hiç hasar bile veremedim. Tamam, çok güzel. Şimdi şöyle bir şey deneyelim. Buz golemini at ortadan abi. Süper. Abi efsaneyim ya. Şu hamlelerin değil mi? Güzelliğine bak. Güzel güzel, tamam. <clears throat> Çıkalım şu an. Ana kuleye keşke iskeletler çoğalsaydı ama soldakiler çoğaldığı için artık maksimum sayıya ulaşınca bir şey yapamıyoruz. Evet, çok çekişmeli bir maçtı. Ucu ucuna kazandığımız maçlardan biri oldu gene.
İlk maçı bir şekilde aldık. Dev Goblin'den biraz uzaklaştırdım sizi arkadaşlar. O taraftan biliyorum sıkılmıştık. O taraftan uzaklaştık. Bundan sonra bir daha kraliyetle bir destesi oynayabiliriz. Orada balıkçı olduğu için sizin çok hoşunuza gidiyor. Belki öyle bir deste oynarız. Ondan sonra Dev Goblin'e bir dönüş yaparız artık. Sezon sonuna da yaklaşınca falan filan. Sezonun bitmesine gerçi ne kadar var acaba onu da pek bilmiyorum ama. Tamam, evrimli okçu oynuyor belli. Şöyle yapalım. Beklemek istemiyorum. Dayanamıyorum artık. Bir atak denedik. Neyse, gerek yok çok ona. Çok güzel. Binici aslında 15 olması güzel bir... Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Allah Allah yani. Bırak Allah aşkına ya. Tamam. Ne bileyim 2-6. Eskiden çok hoşuma gidiyordu 2-6 oynamak. Bir süre bıraktıktan sonra herhalde bir vurma lan atıcı. Heh. Bir süre bıraktıktan sonra oynamıyor oynamaya artık ama unutmamışım yani, hala oynayabiliyorum. Normal. Alt kupalarda hala çok oynanıyor mu onu da bilmiyorum. Şöyle çağıralım onu. Bir yandan yıldırım mıldırım atamasın, bir şey atamasın. Şöyle çıkalım biz. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok şu an. Şunun şarjını bozmak lazım erkenden. Çabuk hadi. Git artık. Heh. Tamam, iskeletleri hemen ellemeyeceğiz. Şöyle yapalım. İkincisi vurmasın. Şöyle erken bir iskeletler atmak lazım. Tamam, çok güzel. Süper. Bu arada evrimli iskeletler abartısız, şakasız söylüyorum yani. İskeletler arasında, şey iskeletler diyorum, kartlar arasında herhalde en böyle işini hakkıyla siktir edin ya. Boşver. Bir şey demedim, kabul edelim burayı. <clears throat> Yemin ediyorum bir kart övmeye gelmiyor ya. Buna yıldırım mıldırım var mı? Bu kasırga atabilir. Malı enayi tanırım. Malın iyisini anlarım arkadaşlar. Karpuz gibi seçiyorum bunları böyle, evet. <clears throat> Deneyelim bir atak. Topla topa vurayım mı? Şaka yapıyorum tabii ki. Hiç gerek yok bu tarz şeylere. Tamam, ana kuleyi. Buna da bir 3 taş denememiz var mı? Şunu şöyle yapalım. Çünkü evrimli okçular yakından evrimli gibi vurmuyor pek. Topu erken kuramadık mı? Ben topu iyi kurduk sanıyorum lan. Niye böyle oldu? Neyse bir şey ibneyi kandırayım ya. Bu bekleme. Lan attık ya bir diciyi. Geri zekalı piç. Neden atmamışım gibi davranıyorsun? Bir kaleye salıp 3 taç çekeyim mi beyler? Ne diyorsunuz? Tamam, saldım. Sağ tarafı saldım. Oradan bir elektro atsın o. Çok güzel. Şöyle elektro gelmeyecek gibi atalım topu ya. Sadece atıcı göreceği gibi. Tamam, şöyle yapalım onu.
Tamam. Bir üç taş denemesi geliyor şimdi. Oy okları da attı, güzelliğe bak enayideki. Evet, evet. Lan iki taş alacağız. Ay. Hesaplamada bir hata oldu. Ben 3 taş alacağım. Hesaplamada çok pis hata oldu ya. Evet, yanlış yaptık. Ama solu da tutar dedim ya canı az diye. Orayı nasıl tutamadı? Bir top artsan orada ama okları da geri zekalı harcadı orada. Nereden bileceksin geri zekalının okları elinden çıkartacağını? Hiç hoş olmadı. Full 3 taş gidebilirdik arkadaşlar bu videoda, neyse. Bu arada son günlerde abonelerde, beğenilerde çok artış var ki beğeni çoğu zaman sinirden herhalde unutuyorum söylemeyi. Ona rağmen artışlar güzel. Yani abone artışı güzel, beğeni artışı güzel, yorum artışı güzel. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Var olun. Gelişmemiz için bunlar lazım zaten. Şöyle atalım. Dev Goblin bendeyken bir işe yaramıyor en azından. Bunda, bu ne lan? O ne lan? O kasırgayı nasıl öyle atıyorsun lan? Neyse. Oradan çok hasar yemedik. Bir hata çıkalım. Alev topu atmayacağım. Ya yok artık ya. Bakın arkadaşlar, bu benden oyun alsın, tamam mı? Şerefsizim, bu videoyu da bu oyunu da silerim. Direkt başka bir oyunun videosunu çekmeye geçerim. O kadar biliyorum ki bu gerizekalının benden maçı alamayacağını. Şöyle yapalım. Daha neler? Daha neler daha. PK'yı zorla vurdurdu. Alamazsın orası bir şey. Benden senin gibi Alessandro isimli bir bot. Hani bot bu. Bu gerçek oyuncu olup olmadığı bile belli olmayan bir vatandaş. Bunun benden mümkün değil. İhtimal, imkan ve ihtimal yok bunun benden maç almasına. Çok samimiyetle söylüyorum. Hiç böyle hani şey değil arkadaşlar. Böyle oynayışımı abarttığım için falan filan değil. Ben her videoda bunu söylüyorum. Yeneceğim adamı isminden, tipinden, oynayışından, duruşundan, kart atışından tanırım. Ve bu herifin beni yenme ihtimali gram yok. Atalım şu erken gebersin. Oradan silahşörümüzü gebertecek utanmasa ya. Tamam, bir okluk canı var oranın. Okları atmak için zorlayalım. Okları atsın ki iskeletlerle bir şeyler atmıyor gerizekalı. PK'yı sikerleme zamanı. Şöyle çağıralım. Bu yavaşlıkla inşallah gider. Allah kahretsin. Etmesin. No, sen okları siksen yetiştiremezsin. Ben senin gibi oyuncuları iyi bilirim. Hata bile çıkıyorum o yüzden. Tamam at. Heh. PK anlamına koymuşum, daha yeni ok atıyor. Gerçi tomrukluk ihtiyaç yok değil mi burada? Ah be, bir alev topu tahmini. Avcı oynadığını unutmuşum biliyor musunuz? Gerçekten. Avcı olduğu aklımda olsa orada bir alev topu tahmini yapsak maçı zaten koparacağız ama hiç önemli değil arkadaşlar. Maçı zaten alacağımızı siz de biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Ha, yenilirsem gerçi bu videoyu atacağım. O zaman adaletsiz oluyor öbür türlü. Ama yenilmeyeceğime de çok eminim yani. Onu da söyleyeyim. Şöyle deste dönsün.
Tamam. Şöyle kaleye okçuları gelmesin şeyin dev goblinin. Çok güzel. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok henüz. Çok güzel iskeletler kullandık orada. İyi. Öyle otoboka yalnız kasırga açacaksan olmaz. Tamam. Direkt bu Pekka atar, o yüzden silahşörü önde, şeyi arkada atalım. Ama çok erken attı Pekka'yı. İkinciye vurabilir mi? Bu yavaşlık. Ne oldu? Bende olsa vurmazsın ya. Bende olsa o göt kalkmaz. Neyse şöyle yapalım. Atla erken. Tamam. Oraya bir çarpma atmak zorunda kalsın o. Zaten biz orayı erittik artık. Atacağı bir şeyin de önemi yok. Avcı gelecek, o yüzden Tomru. Attım attım. Hadi siktir git. Yok, kazanmayacak adam. Öyle bir şey yok. Ben izin vermedim öyle bir şey. Sen oyun olarak sen o siktir boktan aklınla yani sen Sikipsel diye bir isim koymuşsun kendine. Sen benimle mücadele edemezsin. Tomruğu elimde tuttu, gördünüz değil mi? Attığım şeyi böyle atmamışım gibi yapıyor orada. Neyse. En azından hallettik. 8000 kaç olduk? 8200 olduk. Zaten rahat olduk yani 8200'e. 9000 de çok rahat yaparız. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.